Evet arkadaşlar, bugün şey Stumble Guys oynuyoruz. Ee, yanında Kerem var. Tamam, ben parti oluşturuyorum, gel. Bekle. Davet ettim seni.
Nasıl katılıyor?
Bak şuna bas. Tamam, oyna. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada Kerem'in adına basmayın.
Ya Minecraft oynayacaktık.
Kerem'in adına bakmayın. Çok saçma biliyorum. Çünkü o baya şey e, eskiden de biz oynamıştık oyunu.
Bende mister Altın mister Altın Jimmy var.
Ha, Kerem'de Gold Jimmy var. Ha, altın Jimmy. Ben daha az önce yükledim oyunu. Biz önceden oynadık. Benim hesabım gitmiş. Kerem'in var, hala duruyor.
Benim telefonun hafızası iyi. O, bu ne?
Ama bu ne?
Yeni gelmiş.
Hiç oynamadım. Ha yo yo oynadık bunu. Biliyorum biliyorum.
Ha evet ama bir şey değişmiş.
Uzun baya.
Aa şey siyah gibi değil.
Aa evet, sen niye siyahsın öyle bir?
Evet.
Baklava diye biri var lan arkamızda.
Evet ben niye siyah olmuşum? Ben benim ekranda da öyle.
Sen sen herhalde gerçi e, sen kara altın. Kara e, kara altın.
Öyle bir şey yok. Ben çok es- eskiden ben çok eskiden yüklemiştim.
<laughs> Kara altın.
Bu kostüm beleşe veriyorlardı.
Evet, o zaman mister Beast şey yap e,
Bu oyuna bayağı yardım ediyordu.
e, oyunu içerik üreticisi, yani ne denir ona, anladınız siz.
Karakter, kostüm falan yapıyordu.
Düştüm. Ha, Jimmy'nin kostümleri falan var böyle. E, biz o zamanlarda yüklemiştik oyunu. Kerem'in de orada o zamanlardan kalma kostümü işte, bayağı eski.
Geçebilecek mi? Şu anda hiç kimse geçmemiş.
Ben geçerim. Sen neredesin? Ben şu an çamurlu bir yoldan yukarı çıkıyorum. Aa, sen geçtin mi?
İlk parkuru geçtim ben daha yeni.
Ben bitirdim. Ben bitirdim şu an.
Ha, ben o zaman bu sefer geçemeyeceğim. Az önce bir deneme amaçlı oynadık. Geçtim ben bunu ama.
Gördüm seni. sekiz kişi. Tamam, seni izliyorum.
Hayır.
Gene düştün.
Oradan düşmeseydim geçme oranım.
Yok bu arada sen kaybettin. Ben görüyorum, iki kişi gidiyor orada. Bu arada sen ölürsen beni izleyeceksin.
İzleriz bro.
Sen eskimişsin ya.
Falan.
Öyle de. Tamam, şimdi Kerem beni izleyecek, ben oynayacağım. Bu arada benim ismime de bakmayın. Kendi saçma sapan bir isim koydu oyun. Neredeyim ben? Göremiyorum. Neyse. Şuradayım.
Yani kostümüm çok kötü.
Evet. Kostüm normal kostüm. Daha bir tane kostümüm var çünkü. Onu da seçmedim.
Bu yeni gelmiş.
Evet, bu yeni gelmiş. Otobüs bu ne lan? Aa, otobüs. Ha, anladım anladım anladım. İleri yürüyeceğiz.
Sen Player P H bir şey misin?
Player R B Oskoy. Oskok.
Tamam dur geliyorum sana.
Player P H beş R.
R B R B.
Tamamdır. Player P H
Aha geçtim lan. Çok basit oldu ha. Bak ben nereden biliyorum? Bak şu an en arkada player R B diye biri var. Ha, o benim işte.
gördüm gördüm. Ma senin ismin yeşil yazıyor bende.
Ha, arkadaşsın ya. Arkadaşız ya o yüzden. Aha. Lavaland. Bu ne lan?
Bak dur geliyorum sana.
Şuraya geç. Ha düştüm. Aa düşmedim.
Ha, Player L P Oskank
R D R D. Ha tamam o. Os, Oskok.
R P
Oskok ismi. Düştüm.
Oskoy Oskoy'du düştü ayrı.
Düştüm. Düştüm. Çık çık bir daha. Çok kısa sürdü. dört dakika sürdü.
Tamam tekrar oyna.
Ha olur.
Bastım.
Ben de bastım. Tamam bay oyna. Başladın mı?
Başladım. Mister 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 Beast, Mister Mister Beast, Mister Beast, Mister Beast, Mister Beast,
Senin kostümünün şey fotoğrafını çekelim de.
Mister
Buraya ben koyarım onu. Ee, büyük ihtimal buralara bir yere koymuş olurum arkadaşlar. Bu ekranda gözükür.
Ya en sevdiğim oyun gelsin.
Şu mu?
Blok kırmalı var ya.
Ha ben onu hiç oynamıyorum.
Gelmedi, gelmedi.
Aa no. Geçen sefer oynadığımız oyun.
Geçen sefer de ona bakmayın. Sizden önce bir kere oynadık.
Ha. Az önce indirdik. Aslında vardı oyun.
Ha bak bu sefer kostümüm doğru düzgün gözüküyor.
Göremedim neyse. Sen neredesin? Ben geçtim birinci oyunu şu an.
Ben bu oyunu geçerim.
İkinci oyunda şu an beni yumrukluyor makineler.
Ha evet, az önceki tur beni de yumrukladı ama
Ben geçtim orayı. Şu an şu dönen şeylerdenim. Dönen şeylerdeyim.
ha onlar.
Ben bitirdim. Finishteyim.
Ya benden ne oldu? Yo bitirmemişsin.
Bitti.
Şimdi bitti. Gözüktü.
Sileyim dur sana. Abuzer diye biri var. Sen neredesin? Ha doğru gördüm bakın bu Gold Gym'i gördünüz mü? mister Beast'in de Beast yazıyor.
O zaman kostüm koymaya gerek var mı?
Yakınlaştıramıyorum ama. Yok gerek yok. Ama koyarız gene.
O zaman.
Koş, yandakiler daha yavaş gidiyor. dokuz kişi.
Hayır.
Son iki.
Kaybettim.
Hayır. Hayır hayır. Ha yok kaybettim. Gene izleyeceğim ben. Ha.
Kem zaten ismin şeyde de. Oyun oynarken de benim ismim yeşil gözüküyor arkadaşlıktan dolayı, arkadaş olduğumuz için. Aa bu oyun. Çok kişiyiz, geçeriz bunu. Bakalım. Aha. Cesur çocuk seni. Cesur çocuk seni. Hadi cesurlar. Bak şu yan tarafta. Ya nereye atlayacağız? Aa yanlış yol. Olamaz. Olamaz. Hayır. Aha atladımdır. Kaç? Altı kişi mi? Tamam. Geçerim ben.
Az önce sana gelmiştim, yanlışlıkla bastım geçtim seni.
E geri gel. Kesin yan taraf bu arada. Aa değilmiş. Çaprazdır o zaman. Aha.
Geldim tam sendeyim.
Bitirdik.
Emin misin?
Evet.
Bitirdim tam. Sendeyim bro.
Son bir kişi. O da şu oldu. Aa olamadı. Aa biri oldu, gördüm orada. Happy Kulüp. Happy Kulüp önce girdi. Aga be şu player Vuy. Çok üzüldüm player Vuy'un haline. Son ucunda kaldı adam.
Düştü bir tanesi de.
Adam az kalsın geçiyordu ya. Adamın hayalleri vardı belki. Niye adamın hayalleriyle oynuyorsun? Aha bu oyun. Tamam burada beş kişi olabilir. Ben köşelerden birinde durayım. Ama çürüklerde durmayayım. Bu yukarıda
Çürükler mi? Çürükler mi?
bu yukarıda en uzun süre durabilirsem
O çürükler dediğin daha sağlamlar.
düştüm. Onlar daha mı sağlam?
Evet. Bak.
Evet öyle. Sen benim izliyorsun şu an.
Evet.
Lan altımdaki nasıl yok oldu?
Kırıldı kırıldı.
Alır. Hayır olamaz. Gidiyordum. Gidici. Gidici dur gidici. Bir kişi gitmiş. Ben daha ikinci kattayım. Aha düştüm bir alt kata.
Düştüm.
Son kat burası. Buranın altı yok.
Ağacın yanındakine çık.
Şuradan gideyim de. Evet üç blok var. Al. Ya oradan nasıl düştüm ya?
Yeni oyun, yeni oyun.
Hayır. Partiye yeniden gel.
Ya neden? Neden öyle yaptın?
Hediye, hediye alıyorum. Tekrar at. Tamam at.
Attım.
Gelmiyor.
O zaman oradan partiye bas da.
Şuradan partiye katıl. Tamam. Bu video çok sıkıcı oldu. Aslında şey yapacaktık. Minecraft güncel oynayacaktık.
Minecraft çekecektik.
Ama
Minecraft Mutlu Gaz falan vardı ama güncellenmedi oyun. Kerem'inki güncel ama benim bu telef e, bu telefon güncel değil. O yüzden biz de ne çekelim ne çekelim diye düşündük.
hmm,
Sonra bunu çekelim dedik.
Among Us yüklemeye çalıştık.
Çekiyoruz şimdi.
Among Us da benim telefona yüklenmedi.
Evet. Among Us çekecektik. Sonra Among Us da çekemedik. Şimdi bunu çekiyoruz o yüzden.
Adamın kafasında yürüdüm az önce.
Evet, adamların... Lan adam bir şey gösterdi.
Bak tek Jimmy kostüm bende. Eskiden çok Jimmy kostümlü oyuncu vardı.
Oğlum siz salak mısınız? Devam ki Allah vurdu bana.
Top mu?
Top, hayır top değil.
Ne?
Dönen şeyler var ya şu.
Aa. Sen neredesin? Birinciyi geçtin mi?
Ben şu an final bitirdim ben.
Ben de.
Gördüm seni, önümdesin hemen. Bak geliyorum.
Geldim.
Atladım kayarak. Suyu yaptım, su. Suyu yaptım. Aga be, çok üzüldüm şu arkadakilere. Karga.
En önde ben varım.
Umarım bu sefer ölmezsin. Ama en...
Pinokyo
Aa, gördüm lan, Pinokyo var.
benim solumda.
Neyse, bundan sonraki oyunda ikimizden birinin yüzde bir milyon ölmesi gerek. Aa, bu oyun bu oyun bu oyun zor.
Oo. Abu. Çok zor.
Aa, emoji atabiliyormuşuz.
Yeni mi gördün? Yeni gelmiş oyuna.
Atayım bakayım. Yo, vardı. Ya açıl. Açıl susam. Atla. Ya susam susam. Şöyle. Lan o neydi? Üstümden bir şey atladı ama anlamadım.
Burası çok basit. Dümdüz yürüyorsun.
Evet, yanındayım şu an. Ama biz kaymayı... Aşağı atla bu arada. Aşağıdan daha hızlı gidersin. Bak ben sana yüzde yüz söyleyeyim. Atladım ama of, ucundan kurtardım.
Ben suya düştüm.
Ben düşmedim. Bu arada aşağıdan gitmek daha basit.
Ben aşağıdayım.
Ben şu an aşağıdan gittim. Bu arada arkadaşlar, Kerem ve arkadaş, bu oyun nasıl basit lan?
Aşağıda tokat yiyorum.
Çok basit. Ben bitirdim. Sadece altı kişi geçebiliyormuş. Ben geçtim. dört son iki.
Yok sen gittin sanırım. Ama bak şu
Trambolinlerdeyim.
gördüm.
Trambolinlerden düştüm. Gittim.
Düştün mü?
Pinokyo'nun yanındayım.
Hayır. Bekle. Süpermen var bir tane ama Süpermen geçemiyor. Gerizekalı çıktı. Hızlı gel. Hızlı koş. Koş hadi koş. Yardır hadi. Hadi Kerem yaparsın bak. Süpermen.
Hadi. Hadi.
Süpermen'i atla.
Ya nasıl ya?
Ya. Çizginin üstünde kaldın be. Tüh çok üzüldüm var ya. Ucundan. Öyle ucundan. Neyse izle. Süpermen var ya.
O Superman, Superman değil.
Andrew Swift. Şimdi son bir kişi kalana kadar devam. Şimdi en zor oyun gelecek büyük ihtimal.
No way.
Aha hayatta kal. Aynı geçen seferkinin aynı oyun. Bu ne ya? Şansıma bak be. Ben yukarıda hile yapacağım. Aa yanımda şey yok. Neyse.
Yine değil.
Yapacaktım. Geçen sefer yaptım gördüm. Oğlum onlar yavaşlatıyormuş.
Gördüm.
Seni dolandırıcı. Bu şeyler yavaşlatıyor.
Ben de bilmiyorum.
Sağlam değil bunlar. Daha yavaş. Üstünden daha yavaş gitmeni sağlıyor senin. Lan of ucundan. Bunların üstünden atlayacağım böyle hızlı.
Sana kalp.
Ya var ya. Ya ucundan. Neyse dur daha iki kat var. Daha bir kişi mi elendi? Gerçekten mi? Ya Süpermen git.
O zaman
Sen ya Süpermen.
bu, bu, bu turu tek bir kişi kazanacak yani.
Evet. Lan bu bomba
Olmam mı?
bayılttı beni. Keşke üstüne gitmeseydim. Salaklık yap. Öldüm ben. Ya sıkıcıyım Stumble Guys.
Öldün mü?
Evet.
Ha, ben başka adamı izliyorum. Yeni oyunda.
Tekrar oynaya bastım, çıkarım o zaman.
Yeni oyun işte tek
Oğlum yeni oyuna basarsan olmuyor. Neyse kapattım o partiyi.
tam yeni parti at.
Fire Truck. Ver bakayım bununla oynayayım birazcık. Daha görevler varmış. Hemen alalım. Kasa masa diyor lan. Lan iyice Brawl Stars'ı çakmasına dönmüş bu oyun. Bu ne oğlum?
Hadi hadi istek.
Bekle bir saniye. Kasa açıyorum. Wow! Kasadan Velira diye bir şey çıktı. Anlamadım ama neyse.
Ona daha çıkmadı tam.
Bilete git.
Oo, karakter alabiliyorum. Karakter alabiliyorum. Jungle bir.
Ya karakter olmakla ne var be dostum?
Şunu mu alsam?
Altın gibi pırıl pırıl.
Ya bunu alayım.
Jimmy neden terlik giyiyor? Parmak kadar sığmıyor herhalde.
Ağlamıyor mu? Bu ne? Bu ne? Kapanır mısın? Kapandı. Bunu alamıyor mu? Niye alamıyorum ben bunu ya? Hmm, ben bunu niye alamıyorum? Ben istiyorum ama. Şunu da kapat.
Hadi at.
Dolandırıldık lan. Kapanır mısın?
At.
Ha?
At at.
Dur. Parti oluşturdum. Attım.
Kabul ettim. Hem e, itfaiyeci itfaiyeci bir şey olmasın. Selam, ben Jimmy.
Senin fotoğrafını çekip atacağız.
Jimmy'nin bıyığı öyle miydi?
Bu arada arkadaşlar Lego'dan bir hava motoru yaptım. Biliyorsunuz öyle ki de bir karşınıza geliyor olabilir. Benim de geliyordu. Canım sıkıldı. Bir uğraşayım yapayım dedim. Yaptım. Onu da onu da bu videonun sonuna koyacağım bu arada, haberiniz olsun.
Ne alaka konumuzla? Videonun sonuna nasıl koyacaksın?
Çekeceğim fotoğrafını koyacağım.
Çekme bence, onun videosunu çekelim.
Lan yer kayıyormuş, ben bilmiyordum.
Yenim Allah Allah. Düşmem iki saat aldı.
Burada şöyle kaya kaya gitmek iyi o zaman. Buz pateni yaparız.
Bu Stumble Guys Fall Guys'ın çakmasıydı değil mi?
Hı hı.
Fall Guys PlayStation'da var.
Evet.
P S dört. PlayStation'dan video çekiliyor mu?
Çekiliyor. Çekeyim mi?
Çekelim mi? Asfalt falan çekeriz.
Çekeriz ama tek kişi. Oğlum öldüm ya. Neyse tamam, çok geriye atmadı. Sen geçtin mi?
Dur geçiyorum.
Oğlum yerde muz var. Biri muz koymuş. Yere bir şeyler koyabiliyoruz. Bak şuradaki şeyler var ya. Böyle boş yuvalar var. Gördün mü?
Bazen bir şey geliyor envanter gibi.
Zıplama zıplama tuşunun olduğu yer var ya.
Ya gördük, anlamıyor musun? Anlamıyor musun ya?
İşte oralara muzlar muzlar bir şeyler.
Gördük.
Yani sonra yere koyuyorsun.
Geldim geldim geldim.
Ben e, ben ben geçemedim ve kaybettim.
Geçtim. Ha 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 ha. İzle beni.
Gülme. Bu son tur, bir daha oynamayalım. Sıkıcı bence. Sileceğim oyunu da. Lan arkada ne oluyor?
Ben de görüyorum. Lag'a girmiş olabilir ya da kostüm kostüm.
Neyse izleyeyim.
Çok sıkıcı oyunmuş ya.
Evet. Sen diyordun yükleyek eğlencelidir falan.
Ya Among Us çok şey ya, içe kapanık oyun.
Zıplaya zıplaya yardıra yardıra gidiyorsun bakıyorum ama böyle zortingen olursun. Burası Squid Game V iki yani.
Sıkıntı game.
O biri kalp malp atıyor.
Lan lan.
Lan <laughs> bomba attılar. Bak dedim işte, yerde de öyle bir muz gibi bir şey vardı. Üstüne basınca
Benim etrafım neden böyle?
Kem şuna
Benim etrafım neden böyle?
bilmem bir şeyler gelmiştir. Sen sanırım birilerinin yanlarına falan. Ya Kerem ne adamlara şey gösterdin, yolu gösterdin.
Hadi.
Ha bitirdi adamlar, senin sayende bitirdi adamlar. Sen kaybettin bu arada. Ha geçtin.
Yes.
Son saniye.
Son an, son an. Arıyı geçtim.
Arı vız vız vız. Arı vız vız vız.
Vız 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 diye anırır.
Arı. Oğlum adam arkada Lego oynuyor.
Adamın kafasına şey yapıyorlar. Çivi sokuyorlar.
Aha bu çok zor oyun.
Oo, ben bunu geçemem asla.
Lazerden kaç.
Bu, bunu geçilmez.
Değersen tek yiyorsun. Yapacak bir şey yok.
Çok zor oyun.
Tamam izliyorum.
Lan, lan! Yemin ben yapmadım, kendisi yapıyor.
Bravo. Evet arkadaşlar, Kerem'in mükemmel oyunculuğu. Var ya öyle güzel oynadı ki. Neyse kapat partiyi. Şimdi o şey gelir. Hadi e, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kapatamıyorum. Kapanır mısınız?